Çözdünüz mü, çözmediniz mi? Evet ya da hayır cevabını vermenizi istedik. Evet cevap veren arkadaşlarımızın netleri daha yüksekken hayır cevap veren arkadaşlarımızın netleri de daha düşük olduğunu görmüş olduk aslında burada. Ve sene başında bir anket daha yaptık. Burada 9 ve 10. sınıflara yönelik. Arkadaşımız resimleri çizdi. Metin hocamız da bizlere ders videoları çekti YouTube üzerinden. Bu çektiği videoları bizlerle paylaştı. Ve dedi ki bu videoları izleyin sınavdan önce. Sınavdan önce izleyen arkadaşlarımızın netlerinin, yani aldığı puanların ortalaması çok daha yüksekken izlemeyen öğretmenlerin, izlemeyen öğrencilerimizin aldığı notlar daha düşüktü. Burada da bunu gözlemlemiş olduk. Yani sadece zararlı yönü yok sosyal medyanın.
Yani
Aslında yararlı yönü de var.
amacımız sosyal ağların Instagram ve YouTube olarak da başka çeşitli ağlarında öğrencilerimize öğrenme olarak faydaların olduğunu göstermeye çalıştık. Çalışmamıza
Elinize sağlık. Bravo. Güzel.
Genellikle hassas oluyor. Çünkü çok fazla florlu yemekler tüketildiği için florlu
Neden?
çok fazla flor tüketiliyor o yüzden.
Klor. Klor öyle kolay bulup tüketilebilen bir madde mi?
Yani florlu yemekler. Yemeklerde olduğu yemeklerinde tükettiği şeyler
Tuzlu olduğu için mi yoksa içme sularındaki klorlardan kaynaklı?
genellikle içme sularında.
Burada ne var? Var mı?
Mesela obezite, diyabet ve kolesterol var. Çünkü burada çok fazla hazır yemek tüketiliyor.
Daha çok. Neden yok? Dünyanın nüfus yoğunluğu ona rağmen daha fazla.
Hayvancılık bakımından.
Evet. Elinize sağlık gençler. Güzel oldu.
Teşekkürler. Güzel.
2 sene boyunca uğraştığımız TÜBİTAK projemiz en sonunda gerçekleşti Allah'a şükür. Ve başarıyla tamamladık. Öğrenci ile izlemeyen öğrenci arasındaki fark da grafiklerini çıkardık. 9. sınıflarda izleyenler 79, izlemeyenler 61.
10. sınıflarda izleyenler 68, izlemeyenler 54 not ortalamasını yakaladı. Demek oluyor ki sınavdan önce bir canlı yayın seyretmek bile not ortalamasını bayağı bir etkileyebiliyor. Biz bunu genele yaymaya çalışacağız inşallah. Yani TYT hazırlık olarak da ileride canlı yayın videoları yapmayı düşünüyoruz ve bunu da ileride bir yine TÜBİTAK projesi yapabiliriz. Bu resimleri de 2 sene boyunca Instagram'dan soruları hazırladı. İkranur bu anket çalışmalarını yaptı ve şu amaç, yöntem, panoyu çok güzel bir şekilde hazırladı. Emeklerine sağlık. İnşallah daha yeni güzel projeler çıkarmaya çalışırız ileride. Bunlar da hastalıklar coğrafyası.
Hocam el sallıyorlar.
Bu da hangi bölgede hangi hastalık görülüyor? Bunları çıkarmaya çalıştık. Bölgelere göre hastalıklar değişebiliyor. Mesela İç Anadolu'da akciğer zarı kanseri görülüyor. Çünkü Nevşehir tarafında asbestli kumlar var, araziler var. Onları soluyan kişilerin akciğer zarı kanseri olabiliyor. Ya da Brusella hem Trakya bölgesinde, Trakya'da hem de Doğu Anadolu bölgesinde Brusella, şarbon çok miktarda görülüyor. Çünkü hayvancılık gelişmiş durumda. Karadeniz'de haliyle guatr çok fazla. Lahana kullanımından kaynaklanıyor. İyot yetersizliğinden. Bunun gibi hastalıkları çıkarmaya çalıştık. Tabii ki Marmara'da obezite, kolesterol var. Çünkü fast food tüketimi fazla gibi. Bu şekilde bir fuarı tanıtayım dedim. Cidden hele şu projeye çok emek harcadık. Şu şekiller olmasa ben dersleri kolay kolay anlatamazdım. Ve canlı yayınlarda bu şekilleri kullanacağım inşallah. Genel itibariyle bir göstereyim.
Aga niye geldiniz buraya?
Bu da Bursa'mızın 7 efsane lezzetini tanıtmış öğrencilerimiz. Şıra, süt helvası, kestane şekeri, İskender kebap, Cennet künkü. Bunu da bilmiyordum ben. Cevizli lokum bu mevlütlerde falan bol miktarda dağıtılıyor. İnegöl köfte ve zaten meşhur kestane şekeri. Bu da öğrencilerimiz
Benim de favorim o.
plastik üretmişler organik maddelerden. Doğada bozulabilen, geri dönüşebilen bir plastik üretmişler. Neylerden üretmiştiniz?
Saf su, gliserin, sirke ve nişasta.
Tamamdır. Burada da yiyeceklerimizin asidik mi,
Yoksa basit mi oldu?
bazik mi olduğunu ölçmüşler. Heyecanlılar. Burada türkü üretimi neden az olmaktadır? Burada robotumuzu gösterelim.
Zaten bu şimdi gidip enkaz altında kaldığını
Ya sadece yerlerini bulacaklar, çıkarmayacak onu.
Onu arama kurtarma ekipleri yapacaklar.
Bunlar sadece nerede olduklarını. Hem çok küçük olduğu için çok dar alanlara da girebiliyor.
Efendim? Bu da afet anında robotlar sayesinde kurtarma çalışmaları.
Evet. Yine dolandırılıyoruz hocam. Ver ver. <laughs> Ver ver.
İki girişi var öğretmenler öğrenci olmak üzere.
Burada robotik kodlama yapmışlar.
Öğrenci giriş yaptığı zaman hangi tarihte kaç net yaptığını, hangi dersten yükseldiğini, düştüğünü inceleyebiliyor. Bunun bir de direkt var öğretmenler için de. Sınıf seçiyor. Mesela Talha mesela. Talha'nın hangi dersten yükseldiğini, düştüğünü öğretmen de görebiliyor. Bunun en önemli özelliği koçla öğrenci arasındaki
Kodlama ile bir uygulama yapılmış ve netlerini incelemek amacıyla. Burada da naturalmatik
Aynı şekilde genellikle evimizde olan ürünler bunlar.
doğal çıkartıcılar.
Evin içerisinde evinde süt, soda, tuz vardır. Süt mürekkebi çıkarıyor. Aynı şekilde soda, çay ve kahve lekelerini çıkarıyor. Tuz yağ lekeleri üzerinde gerçek bir leke çıkarıcı. Ve biz de kimyasalların kötü etkilerini sürüp yerine daha kullanışlı ürünleri Amacımız teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık, çok güzel. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Anlatalım.
Karbonat neleri çıkarıyor?
Sirke ve karbonatı.
Sirkeyle karışınca tencere ve tavalarımızdaki kirleri çıkarıyor.
Aynı şekilde sararmış beyaz giysi kıyafetleri eski rengine kavuşturuyor.
Eski beyazına, ilk beyazına kavuşturuyor.
Eski beyazlığa kavuşturuyor. Süt, mürekkep
Karbonat.
Evet.
lekelerini, soda, çay, kahve.
Karbonatla yıkadığımızda.
Aynı şekilde beyaz sirke eminim ki mutfağınızda olan bir üründür. Aynı şekilde temizlikte de önemi anlaşılmış durumda.
Hı.
Bir de leke çıkarıyor.
Süt, mürekkep lekelerini, soda, çay ve kahve lekelerini çıkarıyor. Yarım limon üzerine karbonat döktüğünüzde ve fırınınızı temizlediğinizde çıkarıyor.
Aynı şekilde
Diğer türlü kimyasallar ısıyla beraber yemeklerimize geçerek insan sağlığını tehlikeye atabiliyorlar.
hem bütçemize daha uygun olan ürünler.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Önemli bir sağlık, yabancı dilden geliyor.
Bunlar da geri dönüşebilen atıklardan yapılmış. Çocuklar bir çekilebilir misiniz?
Çekil oğlum acele.
Hepsi evlerimizde bulunan malzemelerden güzel bir şekil yapılmış.
Hoş geldiniz.
Burada ne var?
Burada ise kelime sergeni var.
Yabancı dil mi?
Kelime sergeni yaptık.
Kelime sergeni, sergen Türkçe'de dönmek anlamına geldiği için döner rulolar kullandık ve İngilizce'de bunları dört gruba ayırdık. Dört gruba ayırmamızın sebebi gruplandırarak öğrenmenin bilimsel açıdan da kanıtlanmış en kolay yöntem olduğu bulunmuş ve biz de bu şekilde bunları gruplandırdık.
Bunları iplik biblolarından yaptık, bobinlerinden yaptık. İplik bobinleri.
Ha. Ha.
Yani geri dönüşebilen maddelerden hem çevremize hem de kendimize bir yarar var.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Azra
Hocam. Bursa'daki eski değişimlerle yeni değişimleri karşılaştırdık. Kendimiz çekip gidip gördük. Bayağı değişmeler olmuş. Restorasyonlar çok fazla bozulmuş. Bu şekilde.
aynı yerlerden aynı açıyı yakalamaya çalıştınız.
Evet hocam, arkadaşlarımızla birlikte gidip gördük her yeri.
Birazcık Irgandı Köprüsü bayağı bir yenilenmiş.
Irgandı Köprüsü, Ulu Cami, evet hocam. Tophane surları değişmiş.
Tophane, evet, binalar yapılmış.
Heykel yolu.
Heykel yolu. Ulu Cami.
Evet hocam. Tophane.
Tophane.
Burası da Ulu Cami.
Ulu Cami. Işıktan birazcık yansıyor ama. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hocam biz bu projede engellilerle empati ve kurmayı ve etkili iletişim kurmayı amaçladık. Bunun için de engelli bir bireyle beraber Anıtkabir'i gezmeye çalıştık.
Hı.
Ama pandemi sürecine denk geldiği için bunu Zoom üzerinden yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Onun dışında daha önce o kardeşimizle beraber biz katılmıştık.
Hı hı.
Katılırken yanımızda genelde su, peçete ve ıslak mendil gibi araçları bulunduruyorduk. Ki lazım oluyor çünkü her an üstü başı falan kirlenebilir. Bunun için de böyle bir
Allah. Canlı yayını bitiriyorum çünkü <laughs> telif.